Aldım ve başladım. Sayıştay iki bin altı sınav sorusu diyor ki bin dokuz yüz doksan iki yılında bin dokuz yüz doksan iki yılında nominal gayri safi milli hasıla altı bin otuz dokuz milyar ve gayri safi milli hasıla zımni deflatörü bir nokta yirmi bir ise gayri safi milli hasıla yaklaşık reel gayri safi milli hasıla yaklaşık kaç milyar T L? Şimdi bakın biz az önce ne dedik arkadaşlar? Biz deflatörü nasıl hesaplıyorduk? Deflatör şu değil miydi? Nominal gayri safi milli hasıla bölü reel gayri safi milli hasıla çarpı yüz değil miydi? Peki bana deflatörün bizzat değerini mi vermiş? Değerini verdiyse burada yerine yazıyorum. Bana nominal gayri safi milli hasılayı vermiş, yerine yazıyorum. Benden ne istiyor? Reeli. Hadi yazalım. bir virgül yirmi bir eşittir altı bin otuz dokuz bölü reel gayri safi milli hasıla çarpı yüz. Şurada yer değiştirirsem reel gayri safi milli hasıla eşittir. Şöyle olacak mıdır? altı bin otuz dokuz bölü bir virgül yirmi bir çarpı yüz işlemi yaparsak yaklaşık dört bin dokuz yüz doksan bir çıkacak. Yanıt Bursa. Bu soru anlaşılmış mıdır? Bu soru anlaşılmış mıdır? Evet. Anlaşılmıştır değil mi soru? Tamam. Nereye geçiyorum? Bir diğer soruya. Gayri safi milli has, yurt içi hasıla deflatörü yüzde on beş artmıştır. Dur. İşte burada değişiyor. Nominal gayri safi yurt içi hasıla dört nokta dört ise reel gayri safi yurt içi hasıla kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hatırlarsanız biz şöyle diyorduk. Deflatör eşittir nominal gayri safi milli hasıla bölü reel gayri safi milli hasıla çarpı yüz demiyor muyduk? Bu sefer bana yüzde on beş artmıştır diyor. Neye göre artar? yüze göre artar. yüze göre artıyorsa o halde burayı arttırıp ne yazmam lazım? yüz on beş yazmam lazım. Eşittir. Ne olacak? dört virgül dört bölü reel gayri safi milli hasıla çarpı yüz. Yer değiştirirsem eşitlik bozulmayacak. Bu durumda reel gayri safi milli hasılam eşittir. Ne olacak? dört virgül dört çarpı yüz bölü yüz on beş soruyu çözdüm. İşlemi yaptığımda yaklaşık yaklaşık kaç çıkıyor hatırlamıyorum ama üç nokta sekiz çıkıyordu galiba. Bu soruda anahtar kavram neydi onu söylemeye çalışıyorum. Ne diyoruz? Artmıştır derse buna göre arttırıp yazıyoruz. Eğer azalmıştır deseydi buraya ne yazacaktım? seksen beş. Bu soruda olmuş mudur? Bu soruda olmuş mudur? Olmuş mudur bu soru arkadaşlar? Tamam. Nereye geçiyorum şimdi? Bir diğer, bir diğer soruya geçiyorum. Laspeyres tüketici fiyat endeksi gibi ağırlıklı bir fiyat endekslerinde ağırlık aşağıdakilerden hangisine göre belirlenir? Arkadaşlar fiyat endeksi neydi? Tüketicinin mal sepetine, yaptığı harcamadaki değişme değil miydi? Bakın, bakın. Mal sepetinin yaptığı harcama her bir mal için, her bir mal için bir önceki bir baz yılına göre yaptığı harcamadaki değişmeyi toplamıyor muydu? Hadi şimdi ne olacak cevabımız? Tüketicinin her bir mal için baz yılındaki yaptığı harcamaya göre değişme. Buna bakacağız. Her bir malın baz yılındaki fiyatı ele, her bir malın cari yıldaki fiyatı ele, değil mi? Fiyat değil harcamasındaki değişmeye bakıyoruz. Bazı malların bazılarında satın alma miktarı ele, her bir mal için cari yılda yapılan harcama ele, her bir mal için baz yılında yapılan harcamaya göre değişmesine bakıyoruz. Hadi ne olacak? E seçeneği soruyu çözdük. Bu soruda olmuş mudur arkadaşlar? Bu soruda olmuş mudur? Tamam. Nereye geçiyorum? Bir diğer soruya geçiyorum. Tüketici fiyat endeksi ve gayri safi milli hasıla deflatörü ile ilgili yukarıdaki hangileri doğrudur? Şimdi biz şuraya tekrar geri gelelim buraya. Biz ne dedik arkadaşlar? Biz şurayı tekrar şöyle kısaca bir hatırlayalım. Biz hatırlarsanız fiyat endekslerini ikiye ayırdığımızı söyledik. Bunlar nelerdi arkadaşlar? Bunlar birincisi Paasche Paasche fiyat endeksi. İkincisi dedik ki arkadaşlar Laspeyres Laspeyres fiyat endeksi. Peki Paasche fiyat endeksi neydi? Tüketicinin tükettiği mal sepetinin her yıl değiştiğini varsayıyorduk. Yani değişken bir mal sepeti olduğunu varsayıyorduk. Laspeyres fiyat endeksinde de tüketicinin tükettiği mal sepetinin sabit bir sepet olduğunu varsayıyorduk. Peki biz bu Paasche fiyat endeksini aynı zamanda ne diyorduk? Gayri safi milli hasıla zımni deflatörü diyorduk. Peki Laspeyres fiyat endeksi, Laspeyres fiyat endeksini ise biz artık ikiye ayıracağız. Bunlar arkadaşlar birincisi TÜFE'dir diyeceğiz. İkincisi ise ÜFE'dir diyeceğiz. Adından da belli tüketici fiyat endeksi, adından da belli üretici fiyat endeksi. Şimdi biz bunların deflatörle karşılaştırmasına baktığımızda gayri safi milli hasıla zımni deflatörü diyeceğiz ki arkadaşlar, diyeceğiz ki arkadaşlar hem tüketici alımlarını gösterir hem de neyi gösterir? Kamu alımlarını gösterir. Ama tüketici fiyat endeksi sadece tüketici alımlarını gösterir. Hem tüketici hem de kamu alımlarını gösterdiği için gayri safi milli hasıla deflatörü bu nedenle geniş bir geniş bir mal grubunu kapsar. Ancak TÜFE ise sadece tüketici alımlarını gösterdiği için diyeceğiz ki dar bir mal grubunu kapsar. Deflatör sadece ve sadece yurt içi, yurt içinde, yurt içinde üretilen malların fiyatlarındaki değişmeyi ölçerken TÜFE'de tüketici ithal malda kullanır. Bu nedenle TÜFE ithal malları da kapsar. Ancak ÜFE, bakın üretici fiyat endeksi dediğimiz için ÜFE'de ise ne yoktur? İthal mal yoktur. Ne yokmuş? İthal mal yoktur. O halde ithal mallar sadece ve sadece nerede yer alır? TÜFE'de yer alır. Deflatörde ve ÜFE'de ithal mal yoktur. Şimdi sorumuza gelelim. Deflatör ile tüketici fiyat endeksinin hangileri doğrudur karşılaştırmasında diyor. Tüketici fiyat endeksi her zaman gayri safi milli hasıla deflatörüne göre daha geniş bir mal grubunu kapsar. Kesinlikle yanlış. Daha dar bir mal grubunu kapsar. Def, gayri safi milli hasıla deflatörünün hesaplanmasında her yıl üretilen mal grubuna göre mal sepeti değişir. Doğru. Tüketici fiyat endeksi ithal mallar içerir. Doğru. O halde bir yanlış, iki ve üç doğru. Yanıt Denizli. Ne yaptık? Sorumuzu çözdük. Nereye geçiyorum? Mali Hizmetler iki bin on üç sınav sorusu. Yukarıdaki fiyat endekslerinden hangileri ithal malları içerir? İthal malları sadece tüketici fiyat endeksi içermiyor muydu? Yalnız bir soruyu çözdüm. Nereye geçiyorum? Bir diğer soruya. Bir ülkede yıllık enflasyon oranının gerçeğe en yakın olarak saptanmasını sağlayan endeks. Arkadaşlar bir ülkede enflasyon oranı gerçeğe en yakın olarak saptamak için neyi kullanırız? Tüketicinin tükettiği mal sepetinin değişken olmasını kullanırız. Çünkü tüketicinin tükettiği mal sepeti yıldan yıla değiştiği için enflasyonu daha gerçekçi hesaplamak için değişken bir mal sepeti yani deflatörü kullanırız. Bu nedenle yanıtımız ne olacak? Gayri safi yurt içi hasıla deflatörü E seçeneği. Nereye geçiyorum? Bir diğer soruya. Evet. K P S S iki bin on üç sınav sorusu. Ne sorumuz arkadaşlar? Sadece A ve Ma, A ve B malları üretilen bir ekonomide iki bin on ve iki bin on bir yıllarındaki fiyatlar ve üretim miktarları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? iki bin on yılı, burası benim neyimiz arkadaşlar? Baz yılımmış. bir. iki bin on bir yılından nominal gayri safi yurt içi hasıla artmıştır. Bunu nasıl bulacağım? Önce arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Önce şunu yapmam lazım. Benim nominal gayri safi milli hasıla ya da gayri safi yurt içi hasıla, yurt içi hasıla demiş, kafamız karışmasın. Gayri safi yurt içi hasıla iki bin onu bulmam lazım. Nasıl bulacağım arkadaşlar? iki bin on yılındaki üretimi iki bin on yılındaki fiyatlarla çarpacağım. Önce A malı için ne kadar üretilmiş? iki yüz çarpı fiyatı neymiş? on artı B malı için ne kadar üretilmiş? yüz çarpı fiyatı neymiş? elli eşittir. Çarparsam iki bin, çarparsam beş bin. Ne yapar arkadaşlar? yedi bin. iki bin on yılı baz yıl olduğu için bu yedi bin aynı zamanda ne olur arkadaşlar? Reel gayri safi yurt içi hasıla olur. Çünkü baz yılında nominal gayri safi yurt içi hasıla ile reel gayri safi yurt içi hasıla birbirine eşittir. Baz yılında eşittir. Şimdi neyi bulalım arkadaşlar? Nominal gayri safi yurt içi hasıla iki bin on bir yılını bulalım. iki bin on bir yılındaki üretimi iki bin on bir yılındaki fiyatlarla çarpacağım. Ne kadar üretilmiş A malı? yüz elli çarpı fiyatı neymiş? yirmi artı. Ne kadar üretilmiş B malı? yüz yirmi çarpı fiyatı neymiş? kırk eşittir. Çarptım üç bin, çarptım dört bin sekiz yüz, topladım yedi bin sekiz yüz. Artmış mıdır? Artmıştır. Doğru. iki bin on bir yılında reel gayri safi yurt içi hasıla artmıştır. Bakalım. Ben şimdi neyi bulmam lazım? Reel gayri safi yurt içi hasıla iki bin on bir yılını. Ne yapacağım? iki bin on bir üretimini iki bin on baz yılı fiyatlarıyla hesaplayacağım. iki bin on bir üretimi yüz elli çarpı baz yılı fiyatı on. iki bin on bir üretimi yüz yirmi çarpı baz yılı fiyatı elli. Çarptım bin beş yüz. Çarptım altı bin. Topladım yedi bin beş yüz. Artmış mıdır reel? O da doğrudur. iki bin on bir yılı gayri safi yurt içi hasıla deflatörü birden büyüktür. Bakın arkadaşlar, deflatörü nasıl buluyordum? Şu değil miydi arkadaşlar? Nominal gayri safi yurt içi hasıla iki bin on bir, iki bin on bir bölü reel gayri safi yurt içi hasıla, gayri safi yurt içi yurt içi hasıla iki bin on bir. Bakalım. Nominalim neydi arkadaşlar? yedi bin sekiz yüz. Reelim neydi? yedi bin beş yüz. Bölersem birden büyük mü çıkar? Evet. O halde bu da doğrudur. O halde üç de doğru. Yanıt Edirne'dir. Bu soru anlaşılmış mıdır? Bu soru anlaşılmış mıdır? Anlaşılmadı mı? Tamam. Nereye geçiyorum? Bir diğer soruya. Kaymakamlık iki bin bir sınav sorusu. Yandaki verilerin elde edildiği bir ekonomide üçüncü yılın reel gayri safi milli hasılası kaçtır? üçüncü yılın reel gayri safi milli hasılası. Arkadaşlar biz reel gayri safi milli hasılayı nasıl buluruz aynı zamanda? Şöyle buluruz. Deriz ki nominal gayri safi milli hasıla bölü fiyat endeksi çarpı yüz diye buluruz. Hadi bakın reel gayri, nominal gayri safi milli hasıla neymiş? beş yüz yetmiş altı. Fiyat endeksi yüz yirmi çarpı yüz eşittir. Şimdi hemen yapalım arkadaşlar. Hemen yapalım. beş yüz yetmiş altı bölü yüz yirmi eşittir dört nokta sekiz. yüz ile çarparsam ne olacaktır? dört yüz seksen yanıt Bursa. Ne yaptık? Sorumuzu çözmüş olduk. Nereye geçiyorum? Bir diğer soruya. Kaymakamlık iki bin yedi sınav sorusu.
Yukarıdaki tabloya göre baz yıl olarak birinci yıl seçilmişse birinci yıldaki reel gayri safi milli hasıla kaçtır? E birinci yıl seçilmişse birinci yılın üretimlerini birinci yılın fiyatlarıyla çarpmayacak mıyım? Öyle değil mi? Bu kadar basit. Hadi bulalım hemen. Ne yapıyoruz? dört çarpı fiyat sıfır nokta dört B malı beş üretim miktarı çarpı sıfır virgül iki C malı altı üretim miktarı çarpı sıfır virgül altı fiyatı. Çarparsam ne olur? bir virgül altı artı çarparsam bir virgül çarparsam artı artı üç virgül iki olacaktır. Doğru mu? Toplarsam iki nokta altı iki nokta altı yanlış mı çarptım acaba? altı ile sıfır nokta altıyı çarparsam üç nokta altı yapıyor. Özür, üç nokta altı. A D iki iki beş ne yaptı? altı nokta iki yanıt Edirne soruyu çözdüm. Bu soruda oldu mu arkadaşlar? Bu soruda olmuş mudur? Bir sıkıntı yok. Dikkat ederseniz sorular ne kadar kolay değil mi arkadaşlar? Değil mi? Çok kolay. <coughs> Neredeyim? Bir diğer soru. iki bin yılında nominal gayri safi yurt içi hasılanın artış hızının aynı yıldaki reel gayri safi yurt içi hasıla artış hızından daha düşük olduğu bir durumda fiyatlar genel düzeyi ve gayri safi yurt içi hasıla ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi bakın ne diyor? iki bin yılındaki nominal gayri safi yurt içi hasıla aynı yıldaki reel gayri safi yurt içi hasıladan küçükmüş. Bak yazayım. iki bin yılı, iki bin yılı. Hatta şöyle yapayım. Şunu sileyim. Şöyle yapayım. Diyorum ki arkadaşlar nominal, nominal gayri safi yurt içi hasıla iki bin küçükmüş. Reel gayri safi yurt içi hasıla iki bin küçükmüş. Diyor ki bununla ilgili ne söylenebilir? Şimdi bakın arkadaşlar ben hemen şöyle bir şey yapıyorum. Fiyat endeksi eşittir. E fiyat endeksi deflatör değil miydi? Deflatör. Şöyle değil miydi arkadaşlar? Nominal gayri safi yurt içi hasıla iki bin bölü reel gayri safi yurt içi hasıla iki bin çarpı yüz. Peki burası azmış, burası çokmuş. Eşitliğin diğer tarafı azalır mı? Yani ne azalmıştır? Fiyat endeksi. Yani enflasyon azalmıştır. Peki enflasyon neye göre hesaplanır? Enflasyon neye göre hesaplanır? Bir önceki yıla göre. E bir önceki yıl nedir? bin dokuz yüz doksan dokuzdur. Hadi bin dokuz yüz doksan dokuz yılına göre iki bin yılında enflasyon azalmıştır. Burası anlaşıldı mı? Burası anlaşıldı mı?
Anlaşıldı değil mi? O halde yanıt ne olacak? Yanıt iki bin yılındaki fiyatlar doksan dokuz yılındaki fiyatlardan küçüktür. Yanıt Bursa ve soruyu çözdüm. Oldu değil mi bu soru? Bir sıkıntı yok. Tabii ki hemen tekrar edelim. Hemen tekrar edelim. Hemen tekrar edelim. Hemen tekrar edelim. Şimdi soruyu en baştan alalım. En baştan. Soru diyor ki, soru bize diyor ki, şöyle bir şey diyor. Şunları bir sileyim. Diyor ki, iki bin yılındaki nominal gayri safi yurt içi hasılanın artışının aynı yıldaki reel gayri safi yurt içi hasıla artışından düşük olduğu durumda fiyatlar genel düzeyi ve gayri safi yurt içi hasılaya göre açık hangisi kesinlikle doğrudur. Yani iki bin yılındaki nominal gayri safi yurt içi hasıla iki bin yılındaki reel gayri safi yurt içi hasıladan neymiş? Küçükmüş. Peki şöyle bir şey var. Hani benim deflatörüm fiyat endeksim değil miydi? Benim hatırlarsak şöyle bir şey yapmıştık. Fiyat endeksleri ikiye ayrılıyordu. Paasche deflatör ya da Laspeyres fiyat endeksi. Ne diyoruz? Def, deflatör yani fiyat endeksi nominal nominal gayri safi yurt içi hasıla iki bin bölü reel gayri safi yurt içi hasıla iki bin demiyor muyduk? Peki reel gayri safi yurt içi hasıla neymiş? Çokmuş. Nominal gayri safi yurt içi hasıla azmış. O halde eşitliğin diğer tarafı azalır mı? Azalır. Peki fiyatlar azaldı. Bak fiyat endeksi azaldı. Yani ne azaldı? Enflasyon azaldı. Peki enflasyon neye göre azalır? Her zaman bir önceki yıla göre enflasyonu ölçeriz. Hadi bin dokuz yüz doksan dokuz yılına göre iki bin yılında enflasyon ne olmuştur? Azalmıştır. Bu nedenle yanıt ne olacak? B seçeneği, soruyu çözdüm. Şimdi daha iyi oldu mu? Tamam. Nereye geçiyorum? Bir diğer soruya. K P S S iki bin beş sınav sorusu. Yukarıdaki tabloya göre genel fiyat düzeyi iki bin üç yılında nasıl değişmiştir? iki bin üç yılında. Arkadaşlar fiyat düzeyi ya da enflasyon oranı her zaman bir önceki yıla göre ölçülür. Yani enflasyon nasıl ölçeceğim? iki bin üç fiyatı eksi iki bin iki fiyatı bölü iki bin iki fiyatı çarpı yüz diye ölçeceğim. iki bin üç fiyatı neymiş? yüz on eksi iki bin iki fiyatı neymiş? yüz otuz bölü iki bin iki fiyatı yüz otuz çarpı yüz eşittir. Şimdi burası ne çıkacak yaklaşık? Hemen yapalım, hemen yapalım. yüz ondan yüz otuz çıkartırsak eksi yirmi bölü yüz otuz çarpı yüz eşittir. Eksi on beş virgül üç. Eksi çıktığı için azalmış mı demektir? Ad yanıt Edirne, soruyu çözdüm. Burası da anlaşılmış mıdır arkadaşlar? Tamam. Nereye geçiyorum? Bir diğer soruya. Bir diğer soruya.
Gelir Uzman Yardımcılığı iki bin yedi sınav sorusu. Bir ülkedeki üç yıla ait fiyat düzeyi aşağıdaki gibidir. Yıllar ve fiyat düzeyi. Bu ekonomide iki bin iki yılı baz alınırsa üç yıla ait fiyat endeksi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın iki bin iki yılında fiyat düzeyi altmışmış. Ama bu iki bin iki yılı baz alınırsa biz baz yılına her zaman yüz deriz. Ne deriz arkadaşlar? Baz yılına her zaman yüz deriz. O halde burası yüz. Şimdi ben bu soruyu iki yöntemle göstereceğim. Önce birinci yöntem. Şimdi neyi bulacağım? iki bin üçü. iki bin üçü nasıl bulacağım? yetmiş iki eksi baz yılı altmış bölü baz yılı çarpı yüz eşittir. on iki bölü altmış çarpı yüz. Doğru oldu mu? Değil mi? Doğru. Değil mi? on iki bölü altmış çarpı yüz. Peki şimdi bunu şöyle yapabilir miyim? Şununla şunu sadeleştirdim. Doğru mudur? Doğru. Böldüm iki. Çarptım yirmi. Yani yüzde yirmi artmıştır. Arttıysa iki bin üç yılında fiyatlar kaça çıkar? yüzden yüzde yirmi artarak yüz yirmiye çıkar. O halde iki bin üç yılında fiyat endeksi ne olmuştur? yüz yirmi. Burası oldu mu? Burası oldu mu? Tamam. Şimdi iki bin dördü bulacağım. iki bin dört doksan. Baz yılına göre bulacağım. Eksi baz yılı altmış bölü altmış çarpı yüz eşittir. otuz bölü altmış çarpı yüz böldüm iki. Böldüm elli. Doğru mu? O halde fiyatlar baz yılına göre yüzde elli artmıştır. Baz yılında yüzde, yüzde elli artıyorsa iki bin dört yılında ne olur? yüz elli. O halde burası da ne olacaktır arkadaşlar? yüz elli. Bu birinci yöntem. Şimdi ikinci yönteme bakalım. İkinci yöntem. En kolay yöntem. Şimdi altmıştan yetmiş ikiye ne kadar artmıştır? on iki lira artmıştır. on iki altmışın yüzde kaçıdır? Yüzde yirmisidir. Ekle yüz yirmi. Peki altmıştan doksana ne kadar artmıştır? otuz. otuz altmışın nesidir? Yüzde ellisidir. Ekle yüz elli. İkinci yöntem de budur. Sizce hangisi daha kolaydır? Yani yanıt ne olacak? yüz, yüz yirmi, yüz elli Denizli. Sizce hangisi daha kolaydır? Değil mi? İkinci yöntem daha kolay. Ama iki yöntemi de bilin unutursanız. Tamam mı? Nereye geçiyorum? Bir diğer soruya. Bir diğer soruya. K P S S iki bin iki sınav sorusu. Yandaki tabloda yer alan verilerin elde edildiği bir ekonomide aşağıdakilerden hangisi söz konusu? Şimdi bakın, nominal gayri safi milli hasıla artarken fiyat endeksi azalıyor. Bak şimdi arkadaşlar, fiyatların azaldığı duruma biz ne deriz? Fiyatların azaldığı duruma deflasyon deriz. Ülkede deflasyon yaşanmaktadır. Çünkü üretim artarken fiyatlar azalıyorsa deflasyon, durgunluk yaşanmaktadır. Yanıt Bursa. Ne yaptık? Sorumuzu çözdük. Hadi biz ne diyoruz?
Fiyatlardaki sürekli artışa enflasyon, fiyatlardaki artış hızının artış hızının yavaşlamasına, yavaşlamasına yani enflasyonun yavaşlamasına dezenflasyon, fiyatlar genel düzeyinin sürekli düşmesine ise ne diyoruz? Deflasyon diyoruz. Bitti. Neredeyiz? Bir diğer soru. Halk Bankası uzmanlık iki bin dokuz sınav sorusu. Diyor ki sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri iş gücüne katılım oranı hesaplayabilmek için gereklidir? Gereklidir. Şimdi arkadaşlar, öncelikle ve öncelikle biz bir ülkedeki işsizlik oranını nasıl hesaplarız? Biz bir ülkedeki işsizlik oranını şu şekilde hesaplarız. Deriz ki bir ekonomideki çalışmayan yani işsiz sayısını o ekonomideki iş gücü miktarına böldüğümüzde işsizlik oranı buluruz. Bu bize iş gücünün ne kadarının çalışmadığını, istihdam dışında kaldığını gösterir. Peki, peki, peki. Biz şimdi neyi bulmamız lazım? İş gücünü. Biz bir ekonomideki iş gücünü ise şöyle hesaplarız. İş gücü demek bir ekonomideki çalışanlar ile o ekonomideki işsizlerin toplamı bize neyi verilmiş? İş gücünü verilmiş. O halde bir bireyin iş gücü içinde olabilmesi için bazı özellikleri olması gerekir. Birinci özellik, on beş yaşından büyük, altmış beş yaşından küçük olmalıdır. İkinci özellik, çalışmasına herhangi bir engel olmaması gerekir. Neymiş? Çalışmasına, çalışmasına engel olmamalıdır diyeceğiz. Üçüncü özellik. Üçüncü özellik ise akıl ve ruh sağlığının, akıl ve ruh sağlığının yerinde olması gerekir. O halde bir birey on beş yaşından büyük, altmış beş yaşından küçük, çalışmasına hiçbir engel yoksa, akıl ve ruh sağlığı da yerindeyse iş gücü içinde ya çalışanlardır ya da işsizlerdir. Anlaştık mı? Yani iş gücü içinde yer alır. Peki iş gücüne katılım oranı nedir? İş gücüne, iş gücüne katılım oranını ise şöyle buluruz. Bir ekonomideki çalışanları o ekonomideki iş gücü miktarına bölür, bölersek iş gücünün ne kadarının istihdam edildiğini, yani iş gücüne katılım oranı buluruz. O halde işsizlik oranı iş gücü içerisindeki işsizleri ifade ederken iş gücüne katılım oranı iş gücünün içindeki ne kadarının çalıştığını gösterir. Anlaştık. O halde iş gücüne katılım oranını bulabilmem için istihdam edilenlerin, çalışanların sayısını bilmem gerekiyor mu? İş gücünü bulabilmem için çalışanlarla birlikte işsizlik sayısını da bulmam, bilmem gerekiyor mu? Çünkü çalışanlarla işsizlerin toplamı iş gücü. Nüfusu bilmeme gerek yok ama on beş altmış beş yaşındaki çalışma çağındaki nüfusu da bilmem gerekiyor. Bu nedenle bir, iki ve dört yanıt ne olacak arkadaşlar? Ceyhan. Bu soru anlaşılmış mıdır? Bu soru anlaşılmış mıdır? Anlaşılmıştır değil mi arkadaşlar? Bu soru anlaşıldı mı?
Anlaşılmadı mı? Tamam.